2008 ÖSS Mat 1 sorusu, verilen ifade x'in kaç derece olduğu bize sorulmuş. Dilerseniz önce şeklimizi şöyle bir büyüteyim. Daha da net bir şekilde arkadaşlar görelim. Evet, burada ilk yapmamız gereken ADC üçgenine bakmak olabilir. Burada şu açı 70 derece, 50 ile şu yukarıdaki açıyı toplayınca sonuç 70 olacak. İki iç açının toplamı bir dış açıdan. 50 ile kaçı toplarsak 70 olacak sorusunun cevabı 20. Buradaki minik ikizkenar üçgeni görüyorsunuz. Tepe açısı 20 olduğuna göre taban açılarına 80'er derece kalacak. Ve şuradaki üçgende yine iki iç açının toplamı bir dış açı yapacak kuralı gereği x ile 60'ın toplamı 80 yapacak, görüyorsunuz. X artı 60 eşittir 80 ise buradan arkadaşlar x 20 olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt C seçeneğidir.